Biz e, sizin çok yönlü kişiliğinizi bir önceki programımızda e, tanıtmıştık.
Eyvallah.
Zaten çokça kitaplarınız e, okunuyor, biliniyor. E, sizin e, felsefi açıdan önemli e, açılımlarınız var. Mesela tarih felsefesi konusuna başlamıştık.
Evet.
E, geçen programda yarım kalmıştı.
Evet. Eyvallah.
Bu konuda bize şöyle derli toplu tarih felsefesi ne demek oluyor? Yani böyle bir şey olabilir mi? Tarihin bir felsefesi mi var?
Ha efendim, çok güzel bir konuya temas ettiniz. Şimdi efendim, tabii felsefe yapan insanlar kavramları üzerinde uzlaştığımız kelimeleri her günkü dilde kullandığımız biçimde değil de kendi o kavramların içine kendi anlamlarını da yükleyerek, kavramların içine kendi anlayışlarını, görüşlerini yükleyerek kullandıkları için bazen uzlaşmazlık vesilesi olabilir bu kullanılan kelimeler.
Evet.
Şimdi mesela bu tarihin felsefesi buyuruyorsunuz. Ne demek? Yani bir kere ben tarih kelimesini farklı anlıyorum.
Hı hı.
Hatta felsefe kelimesini de. Onu evvela bir tarif ederek başlamak lazım zannederim. Bana göre tarih, yani klasik devirlerde alışıldığı üzere geçmiş zamanlardaki efendim medeniyetin başlamasından, hatta yazının başlamasından bugüne e, insan cemiyetlerinin yaşadığı hayatın bilhassa önemli hadiselerin tasvirinden, siyasi hadiselerin tasvirinden ibaret bir şey olmadığı gibi hatta tamamen farklı bir şeydir. Ben tarihi kelime anlamıyla geçmiş zaman diye anlıyorum bir kere.
Evet.
Ve tarihin felsefesi olunca da geçmiş zamanın felsefesi oluyor. Şimdi geçmiş zaman dediğiniz vakit bugün yaşadığımız, şu ana gelinceye kadar yaşadığımız her şey geçmiş zaman kategorisine girer.
Evet.
Sadece siyasi hadiseler değil. Hatta sadece tarihi devirler de değil. Kainatın yaratılışından bugüne kadar olup biten her şey tarih olmuştur.
Tarihtir. Evet.
Ve binaenaleyh bizim bugün var olan kainatımız da bu geçmiş zamandan bugüne intikal eden bakiyelerden ibarettir. Yani o zaman tarihin felsefesi varlığın felsefesine dönüşüyor.
O zaman tarih felsefesi varlığın felsefesi. Evet, tabii.
Varlığın felsefesine dönüştüğü zaman da tıpkı Eflatun çağında olduğu gibi hikmetin tamamına şamil bir yorumlama, anlamlandırma faaliyetine dönüşüyor.
Evet. Evet.
Tabi bu takdirde şumulü çok genişliyor. Vaka tarih felsefesinin eski üstadları, yani İbn Haldun üstadımızdan başlayarak veya batılı üstadları e, insan hadiselerinin, insanlık tarihinin yorumunu yapmak, onun hakkında bir fikir üretmek istemişlerdir. Şimdi efendim biz bunu şeyde de görüyoruz, Kur'an-ı Kerim'de de görüyoruz.
Evet.
Kur'an-ı Kerim'e bakıyorsunuz, Saat,
Varlığın oluşumunun yasaları var.
efendim Ad, Semud kavmi gibi, Lut kavmi gibi bazı tarihi kıssalar var.
Değil mi? Evet.
Bu tarihi kıssalardan bahsediyor ve ibret alınmasını emrediyor Kur'an-ı Kerim. Yani acaba tarihten bir ibret dersi çıkarabilir miyiz?
Hocam orada, evet, orada enteresan bir şey var.
Yönelişi var.
Çok iyi açtınız. Şimdi e, kavramlardan bahsettiniz ya, özellikle Kur'ani kavramlar hep vulgarize edilmiştir. Yani içerikleri boşaltılmış, semantik tutarlılıkları ortadan kaldırılmış, bugün bizim anladığımız anlamda daraltılmıştır. Şimdi mesela bunlardan bir tanesi de
Şimdi efendim tabi buyurduğunuz gerçektir ama yani bu her türlü metin için maalesef kaçınılamaz bir sonuç.
elbette, elbette.
İnsanlar kendi seviyelerine göre anlayacaklar.
Tabii biz, bizim nazarımızda bu. Tabii Kur'an'ın kendi içindeki tutarlılık aynen devam ediyor.
Evet.
O korunmuş bir kitap olarak.
Tabii ki.
Bizim algılamamızda biz boşalttık onları. Şimdi mesela orada e, sünnetullah kavramı geçiyor.
Geçer.
Şimdi ben sünnetullah kavramına baktım. E, bazı e, insanlar bunu yanlış olarak diyorlar ki işte e, varlıktaki maddi yasalara, işte ayın e, menziller tayin edilmiş olması, dünyanın doğması batması, güneşin doğuşu batışı, tabiat kanunları olarak.
Hı hı hı. Tabiat kanunları gibi.
Halbuki bunlara Allah Teala ayet diyor. Ama sünnetullah, baktım sekiz yerde falan geçiyor. Hep e, yani evrensel e, ahlak yasalarına aykırı davranan toplumların başına gelen felaketler için kullanıyor.
Felaketlerden bahsediyor.
Ve diyor ki işte Ad ve Semud'u şöyle helak ettik.
Ee, yani bir cemiyetin ahlakı bozulunca akıbetinin hüsran olacağını ifade evet ediliyor.
Sonunda şöyle diyor Kur'an. Allah'ın sünnetinde işte sonunda da şöyle diyor. Allah'ın sünnetinde bir değişiklik bulamazsınız. Demek ki Allah'ın sünneti aslında varlığa ve tarihin oluşumuna konulmuş temel değişmez sosyal yasalardan ibarettir. Bu anlamda tarihin felsefesiyle Kur'an'da var dediniz ya, ona gelmeye çalıştım ben.
Şimdi tabii o o o şimdi şöyle efendim, yani tabii tarihe Tanrı'nın teşbih caizse, Tanrı'nın elinin müdahalesi şeklinde bir teolojik e, tarih felsefesi anlayışı Hristiyanlarla başlar, Saint Augustin'le başlar, e, Tanrı Devleti şeklindeki kitabıyla başlar ve Orta Çağlar'da vardır bu.
Evet.
E, bizim İbn Haldun bu temayülde değildir. Daha rasyonel bir filozoftur. Lakin şimdi burada benim arz etmek istediğim husus şu ki, Kur'an'da ibret olsun diye zikredilen bu kıssalardan bizim çıkarmamız gereken ibret dersi olarak, esas olarak söylenmek istenilen şu ki, eğer bir cemiyet ahlaki dejenerasyona uğrarsa o cemiyetin akıbeti hüsran olacaktır. Bütün bu cemiyetlerin bu, bu bir efendim cemiyetlere mahsus bir e, sünnetullah denebilir buna, sizin tabirinize.
Bu bir sünnet işte. Evet. Kural, kanun. Evet.
Şimdi biz eğer tarihten bir ibret dersi çıkaracaksak, O zaman tarihi bir yorumlamamız lazım. İnsanlığın geçmişini yorumlamamız lazım diyor. Fakat benim e, e, siz de geçen programda da tanıttınız.
Varlığın anlamı.
Mesela Varlığın Anlamı diye bir kitabım vardır.
Evet.
Şimdi bir tarih felsefesinin arkasında bir metafizik bulunması gerekir.
Hı hı.
E, bu metafiziğin de e, yani varlığı anlamlandırma faaliyetine dönüştürdük zaten tarih felsefesini dikkatli olursanız. Bu metafiziğin de geçmiş asırların yanlışlarından ibret alması gerekir. Şimdi biz hep şöyle sandık. Aristo'dan beri mantık nutuktan geliyor.
Hı hı.
Tutarlılık teorisi. Çelişkiyi reddedelim, mantığımız sağduyu efendim bize nasıl telkin ediyor? Çelişkili şeyler kabule şayan değildir, doğru değildir. Çelişkiyi reddedelim. Tutarlı olsun fikirlerimiz. O zaman doğru olur. Bütün felsefe tarihi neredeyse böyle. Ta on sekizinci asra gelinceye kadar. Ama öteden beri de öteden beri de Aristo mantığının kusurları müşahede edilmiştir ve on sekizinci asır sonlarından başlayarak bilhassa Gottlob Frege'nin çalışmalarıyla Aristo mantığının kusurlarını ıslah etme teşebbüsleri olmuştur. Bunun için de matematiğe müracaat edilmiştir. Ve bir takım mantıksalcılar, efendim bunların bahisleri de bu Varlığın Anlamı kitabında da vardır.
Evet.
Şimdi o bahislere, teknik bahislere girmeyeyim. Ama şunu arz etmek istiyorum. Artık çağdaş felsefede Aristo mantığı ki bunu coherent theory of truth, yani tutarlılık teorisi, fikirlerin kendi içinde sistematik bakımdan tutarlı olması teorisi gerçekliğin yegane kriteri sayılmıyor.
Hı hı.
Bunun yanı sıra correspondence theory of truth var mesela. Realiteye mütekabiliyet. Bu konuştuğumuz şeyler kendi içinde tutarlı ama bakalım ki gerçek dünyada bunun bir karşılığı var mı anlamında ilim adamlarının tutumu bu teoriye girer.
Evet.
Şimdi efendim e, izin verirseniz şöyle arz edeyim ben bunu.
Günümüze gelelim isterseniz.
Felsefe tarihinde, felsefe tarihinde kendi içinde tutarlı olmakla beraber birbirine tamamen ters istikamette giden, birbirine tamamen zıt pek çok sistem var.
Evet.
Demek ki mantıkla her şeyi savunmak mümkün. Hatta Dostoyevski der ki biliyor musunuz? Mantık yoktur, mantık yürüten vardır. Herkes keyfine göre mantık yürütüyor der.
Hı hı. Tabii.
Yani tutarlılık teorisi yegane teorisi değil gerçekliğin bugünkü felsefede. Bunun yanında realiteye mütekabiliyet teorisi var. Bunun yanında performatif teori var. Bunun yanında pragmatik teori var. Bunun yanında hatta lisaniyattan çıkma bir sentential theory of truth vardır.
Hocam ben şuna gelelim isterseniz.
Yani şunu arz etmek istiyorum.
Evet.
Biz ilahiyat bahislerini sadece mantık yürüterek tartışamayız. Vaktiyle bu hatayı ilahiyatçılar olsun, felsefeciler olsun yapmışlardır. Mantık çok sınırlı bir şeydir ve sadece sağduyunun telkin ettiği bir şeydir.
Tabii. Aldatıcı bir şeydir.
Bunun dışında başka gerçeklik ölçüleri de var.
Evet. Şimdi o zaman şöyle gerçeğe gelecek olursak, bugün e, dünyada gerçekten bir kırılma e, çizgisi çağında yaşıyoruz.
Çağında yaşıyoruz.
Bu e, toplumsal, e, küreselleşmeye doğru giden dünyada hatta bir takım teoriler getirildi, geliştirildi, geliştirilmeye çalışıldı.
Küreselleşme konuşuluyor.
Tarihin sonu gibi, efendim e, ve kültür ve medeniyetler savaşı gibi.
Evet, tarihin sonu diyorlar.
Bunların tabii manipülatif şeyler olduğu e, konusunda